Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Aselsan hissesine bakacağız. Bakın Aselsan'da bir kanal görüntümüz vardı ve bu kanalımız iki bin sekiz yılından gelen bir kanal görüntüsüydü. Kanalımızın önemli bir direnç bölgesine geldiğimizi ve bu bölgeyi yukarı yönlü aşamadığımızı görüyoruz. üç aydır bu bölgedeyiz. Daha önce de Ocak ayında bu bölgeye gelmeyle kanal alt bandına kadar çok sert bir düşüş sergilemişti. Kanal alt bandından sonra tekrardan kanal orta bandına kadar fiyatların geldiğini görüyoruz. Buraların yukarı yönlü aşılmasıyla bir yükseliş trendi başlayacak. Ancak buralar yukarı yönlü aşılamazsa, Aselsan direnç bölgelerini aşamazsa beklenti aşağı doğru kafasını çevirmesidir arkadaşlar. Önemli bir bölge, üç aydır test ediliyor ancak yukarı yönlü aşılamıyor. Geçen ay kırk beş T L'nin üzerinde bir kapanış yapmış olsaydı bu ay ne yapacaktı? Bakın buradaki direncin üzerinde açılmış olacağından al pozisyonu oluşacaktı. Bu ay için ise bizim ne yapmamız lazım? Bir sonraki ay fiyatının üzerinde kapanış yapmamız lazım ki Kasım ayında buradaki direnç bölgesinin yukarısında açıldı şeklinde konuşabilelim. Yani kırk altı T L'nin üzerinde bu ay kapanış yapmamız lazım. Kasım ayında üzerinde açılış yapabilmek adına, altında kalmamak adına kırılım geldi diyebilmek için kırk altı T L'nin aylık olarak üzerinde kapanış yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi günlük görüntülere gelelim. Bakın günlük görüntülerde de zaten aynı görüntü iki bin sekiz yılından gelen bu kanalın ortalama fiyatı son derece önemlidir arkadaşlar. Bu bölge aşılmadıkça al pozisyonu oluşmayacaktır. Bakın savaş muhabbetiyle bir gün üzerine attı ancak ertesi gün altına geldiğini görüyoruz. Bu bölgenin yukarı yönlü aşılmasıyla birkaç gün bakmak lazım. Çünkü daha önce de bir iki gün üzerinde kalıyor ve sert aşağı yapıyor. Siz ne yapacaksınız? Bakın kısa vadede, yani günlükteki bizim direnç bölgemiz kırk üç nokta elli T L'den geçiyor. kırk üç nokta elli T L'nin üzerinde gelecek ve buralarda kalıcılık sağladığını en az iki üç gün görmeniz lazım. Ondan sonra al pozisyonu oluşacak ve kırk üç nokta ellinin altında da günlük kapanış yaparsa satmanız gerekecek arkadaşlar. Onun haricinde alım yapmak doğru bir strateji olmayacaktır. Direnç bölgesinden alıyorsunuz. Her ne kadar yönü yukarı yönlü düşünsek de, her ne kadar Aselsan'ın hedeflerinin kanal üst bandı olacağını ve seksen beş T L'lere doğru gideceğini düşünsek de bakın direnç bölgesi aşılmadan, yani kanalın ortalama fiyatının üzerine atmadan üst band zaten teknik olarak da konuşulmaz. Dolayısıyla kırk üç nokta elli T L Yukarı yönlü açılması lazım. Daha önce buralar kırk üç T L idi. Ne yapıyor? Yükselen bir trend olmasından dolayı direnç bölgemizde yukarı yönlü gidiyor arkadaşlar. Bu bölgelerden alırsanız ara bölgelerden almış olacaksınız ve fiyatların aşağı doğru düşme riskinin olduğunu bile bile alacaksınız. Burada kırk T L bizim destek noktamız ve kırk üç nokta elli T L'de direnç noktamız. Bu arada bir sıkışma var. kırk T L'ye geldi diyelim. Burası alım bölgesidir. kırk T L'nin altında kapanış yapıyorsa da satmak üzere alacaksınız. Yani coin bulucuya göre sen Aselsan'ı alıyorsan ya kırk T L'ye geldiğinde alacaksın. Altına gelirse de otuz dokuz T L'ye geldi diyelim. Kapanış yaptı. Stop olup kenara çekileceksin. yüzde bir, yüzde iki zararı göze alacaksın veya kırk üç nokta ellinin üzerine geldi. Alım yapacaksın. Altında kapanış yaparsa da satman gerekecek arkadaşlar. Dolayısıyla sadece yüzde bir gibi bir zarara girmiş olacaksın. Ama maalesef insanlar ne yapıyor? Uçan kaçana atlıyorsun. Ya çok primlenmiş alıyorsun ya da destek bölgesinin altına geldikten sonra alıyorsun. Düşüş trendi başlıyor. Sonra hocam hani yükselecekti diyorsun. Bu şekilde lütfen sözlerimi ajandaya not alın arkadaşlar. Bu şekilde not almadığınız sürece doğru bir hareket, doğru bir strateji kuramayacaksınız. kırk üç nokta elli T L'nin üzerine atmadıkça al pozisyonu oluşmayacak. kırk T L aşağıda destek, kırk T L'ye geldiğinde alırsın. Altında kalmadığı sürece yukarı yönlü taşırsın. Altında kalıyorsa da stop olup yüzde bir zararla kenara çekilirsin. Strateji kurmadan olmaz arkadaşlar. Piyasada ciddi bir doygunluk var ve bununla birlikte artık stop olmayanı daha fazla içeri alıyorlar, daha fazla zarar ettiriyorlar veya alım bölgesini testere piyasasının oluştuğu kırk üç ila kırk T L arasında alanlara da aşağı yukarı salladıklarını görüyorsunuz. Şu an için alım pozisyonumuz yok. Yükselen bir trenddeyiz. Ancak direnç bölgesi aşılamadığından dolayı al pozisyonu oluşmuyor. kırk üç nokta elli kırılmadıkça da fiyatların kırk T L'lere gevşemesi beklenir. kırk T L'nin de altına inerse stop olup kenara çekilmek lazım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Yayınlara abone olmak kendinize bir yatırımdır. Hoşça kalın arkadaşlar.